Tekno Cafe'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte HDD Regenerator ile hard diskimizdeki bad sektörleri nasıl temizleriz onu göreceğiz. Öncelikle yazılım paralı bir yazılım arkadaşlar. Şu anlık biz demo versiyonunu kullanacağız size göstermek amaçlı ama %100 çalışıyor ve tüm bad sektörleri temizleyebiliyor. Eğer böyle hani güzel bir hard diskiniz varsa 1-2 TB'lık ve hani yenisini almak pahalı geliyorsa bu yazılımı satın alarak makul bir fiyata direktman hard diskinizi onarabiliyorsunuz arkadaşlar. Demo olarak sadece iki tane bad sektör onaracak şu anki yazılım. Şimdi isterseniz nasıl kuruluyor ve nasıl tamir ediliyor hemen o işlemlere geçelim. İlk öncelikle disk biçimlendirmeden bakacağız arkadaşlar. Diskimizin bilgisayara takılı olması lazım. Disk bölümünde oluşturulan bakalım mesela. Buraya girdiğimizde mesela bende iki tane disk var. Birisi SSD, birisi hard disk. Hard diskim disk 1'de. Ben disk 1 üzerinde bir tarama yaptıracağım arkadaşlar. Bakalım. Bakın buradan hangisinin ne olduğunu zaten görebilirsiniz. Marka modeli zaten direktman HDD Regenerator'da göreceğiz. Buradan hard diskinizin sayısını öğrenebiliyorsunuz sadece. Ve hangisinin boyutu ne olduğunu bakabiliyorsunuz. Yani hard diskimiz takılı olmak zorunda. Şimdi yazılımı açalım. İlk önce kurulumunu yapalım. Evet diyelim. Setup'undan başlayalım. Basit bir kurulum aşaması var zaten. Direktman Setup MSI'dan başlatıyoruz. Next diyoruz. Hemen burada bir kullanıcı sözleşmemiz var. Bunu kabul ediyoruz. Kurulduğu konum fark etmiyor. Çok düşük bir boyut var. 5 MB'lık gibi bir boyut. 5 MB'a yakın. Kurulum bittikten sonra bad sektör taramasını yapacağız. Hard diskimizin tek tek sektörlerini tarayacak arkadaşlar. Sektör dediğimiz olay nedir peki? Onu açıklayayım ben size kısaca. Hard diskimiz plaketlerden oluşur arkadaşlar. Manyetik plaket deriz biz bunlara. Manyetik plaketlerin içinde milyonlarca sektörler vardır. Sektörlerden oluşur. Sektörler de bölümlere ayrılır. En son direktman plaka olur. Yani plaka, bölümler ve sektörler. Bu sektörler küçük küçük alanlardır arkadaşlar. Hard disk her üzerine geldiğinde manyetizma ile veri yazma okuma işlemini yapar. Yani nasıl anlatsam manyetizma ile orayı karartır diyeyim ben size. Karartma işlemiyle 1 veya 0 olduğunu makine o şekilde anlıyor. Mesela siz bir veri yazma yaptığınızda bir sektörlük kısma direktman oraya 1 0 1 0 1 0 makine dilinde sizin verinizi kodluyor. Bu vektör bu sektörler hasar görürse işte o 1 0 olarak hani verinizin bilgisayar dilinde kodlandığı yerler arızalanırsa veri hasara uğrayabilir, veri kaybına uğrayabilir ve hard diskiniz sektörlerin ayrık ayrık olmasından dolayı onları kullanamayacağı için yazma hızını çok düşük yapar ve hani yaklaşık ne diyelim 7200 RPM'lik bir hard diskiniz var diyelim. Yazma hızı 80 megabit ise saniyede bu yaklaşık 10 megabit saniyeye 5 megabit saniyeye kadar düşebiliyor. İşte bunun önüne geçmek için bad sektörlere Kendi yazılımda yaptığı bir ayar var. Direktman manyetizmayla o yüzeyin üstünde durarak onu bir sıfırlamaya çalışıyor bad sektörü. Kurtarabildiklerini kurtarıyor, kurtaramadıklarını zaten bize yazacak. Yazılım arka planda aslında bunu yapıyor. Şimdi Launch the program diyoruz ve başlatıyoruz. Hemen açalım. Açıldıktan sonra karşımıza böyle bir şey geliyor. İsterseniz işletim sistemindeyken yapabiliyorsunuz. Eğer işletim sisteminde yapmak istemiyorsanız, bilgisayar hiç açılmıyor diyelim, bad sektörden dolayı bayağı var diyelim. O zaman bootable USB flash ya da CD DVD, yani boş bir CD ya da bir flash alarak direktman bootable olarak ayarlıyorsunuz. Nasıl Windows 10 yüklüyorsunuz bilgisayarınıza? Yine boot menüsünden bu sefer flash'ınızı ya da CD'nizi çekiyorsunuz. Bunun içindeki dosyaları kurup flash'a ya da CD'ye bununla başlatıyorsunuz ve yine aynı şekilde tamir işlemi başlıyor. Biz direktman işletim sistemimizin içinde yapacağız. Onun için direktman Solution Regeneration'a tıklıyoruz. Ve buradan Start Process Under Windows diyoruz. Yani Start Process işlemi Windows'un içinde başlat diyoruz. Ayrı hani kapatıp başlatma diyeceğiz. Direktman tıklıyoruz. Bize bir uyarı başlatıyor burada. Uyarıda diyor ki BIOS'tan değişebilirsiniz. Bakalım ne diyor. SATA olduğunu söylüyor bize. Diyor ki benim yani buradaki yazılımı yapan adamlar ACHI modunda, yani bu veri okuma modları diyeyim ben size. Orada daha iyi bir performans veriyor. O modu alıp eğer bunu yaparsanız daha hızlı bir tarama sunar. Altta da diyor ki restart atıp o modu almak ister misiniz diyor. Yes'e basarsam restart atacaktır. Biz no diyoruz. SATA olarak da devam etsin. BIOS'a hiç girmeyelim. Sadece birazcık daha yavaş sürecektir taraması. No deyip devam ediyoruz. Şimdi buradan bekleyelim. Buradan hard diskimizi seçeceğiz arkadaşlar. Bizim neydi hard diskimiz? D'ydi, yani yerelde. Direktman buradan bunu seçeceğiz. Burada hard diskimizin markası, yukarıda da SSD'mizin markası yazıyor. 2 TB'lık bir hard diskim var arkadaşlar. Bunu seçtim. Sonrasında Start Process diyorum sağ yukarıdan. Ve önüme gelen menü gelecek. Bakalım ne dedi? D'nin içinde bir program kullanılıyormuş. Şu an tüm programları kapatmamız lazımmış. Onu nasıl yaparız? Ne kullanılıyor olabilir acaba? Bir bakalım. Bir şu sorunu halledelim arkadaşlar. Ben arka planda şu anda D diskin içinde şu anda Windows açık olan bir yazılım var. Onu bulmam lazım. Onu bulduktan sonra ben tekrar açacağım. Bir yazılımın çalışmaması lazım arka planda diskin içinde. O yüzden hani C'yi falan yapacaksınız. Bilgisayarı kapatıp yapmak zorundasınız. Ben şimdi şu sorunu halledip hemen geliyorum. Arka planda çalışan yazılım bulup kapatacağım arkadaşlar. Evet, şu anda ayarımızı yaptık. Ne yazık ki D'de çalışan yazılım bulamadım. Hani ben çok bayağı bir yazılım barınıyor D'nin içinde. Arka planda çok yazılım var. Plan servisi olarak çalışan. O yüzden yerel D'den 50 GB'lık bir kısım aldım arkadaşlar. Gigabyte'lık. Yeni bir tane birim oluşturdum E adında. Şimdi biz bunun üstünde bir tarama yapacağız. Hemen yine Regeneration diyorum. Yine Windows'un altında çalış diyorum. Ve benim buradaki sağdaki alanımı seçiyorum. Start Process diyorum arkadaşlar. Yani işlemi başlat diyorum. İlk önce direktman <clears throat> 2'ye basıp normal scan yapacağım.
Direktman tamir edilebilir modda başlatacağım. Sadece prescan'le hani bad sektörleri göster bir, sadece onu diyor. İki de hem göstersin hem tamir etsin diyor. Biz 2'yi seçiyoruz ve enter'a basıyoruz. Ve en üstteki tara ve tamir et tuşuna basıyoruz. Yani 1'i seçiyoruz ve başlatıyoruz. Sektör 0, yani sıfırdan başlasın sona kadar gitsin. A'dan Z'ye tarasın diyoruz. 1'e basıyoruz yine. Bakalım. Şöyle tabi yeni birim olduğu için arıza oluşturdu. Biz devam ediyoruz. Bunlar sizde gözükmeyecek. Evet, bu şekilde yaptığımız için olmuyor arkadaşlar. Biz bunu nasıl yapacağız? Tamam, şöyle diyelim. Yeniden dene diyelim. İptal diyelim. Biz şu şekilde gidelim arkadaşlar. Hani direktman normal scan yapalım. Sizde olmayacaktır bu, hard diskinizi seçin arkadaşlar. Start sektör 0'dan 1'den başlattık. Şu anda tarama işlemi başlandı. Normalde şu anda yerel D'mi tarıyorum arkadaşlar direktman. İzne sahip olmadan. Burada niye böyle bir hata verdi? Benim şu anda görev yöneticimde arka planda D'nin içinde yüklü olan bir yazılım var. Ve o arka planda çalışıyor. Hiçbir yazılımın çalışmaması lazım. Peki bunu nasıl sağlarız? Bilgisayarınızı güvenli modda açıp bu yazılımı kullanırsanız hepsi kapalı olur arkadaşlar. Şu an size göstermek için burada yapıyorum o yüzden. Şu anda bakın burada ne kadar tarandığı yazıyor alan olarak. Şu kadar sektörü taramış. Bayağı hızlı bir şekilde tarıyor. Yani sektörler milyonlarca var zaten. Şu anda bad sektör sayısı 0. Record da 0. Eğer hard diskiniz arızalıysa, şu an benim hard diskimde hiçbir arıza veya bir hasar durumu olmadığı için büyük ihtimalle bulamayacak bad sektör ama bazı arkadaşlarımız da yaptık ve yazılım başarılı bir şekilde hard diski onardı. Sizde tamamen çalışacaktır. Burada bad sektörleri buluyor ve recovered dediği de bulduklarını yeniden çalışabilir hale getiriyorsa buraya yazıyor. Bu işlemi bir kere yapıyorsunuz, sonrasında yine aynı şekilde eskisi gibi hard diskinizi kullanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu işlem hard diskinizin boyutuna göre ve yazma okuma hızına göre değişkenlik gösterebiliyor. Yani nasıl diyeyim, 1 saatten 5 saate kadar uzayabilir. Sağda zaten sıcaklığı gözüküyor. Bu işlem sırasında hard diskte çalışıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu iptal edeceğim. Bu zaten size göstermek için de bunu güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Programın demo linkini aşağıda paylaşacağım. Oradan indirebilirsiniz. Hard disk kullanıyor sorunları varsa arkadaşlar bootable sürümlerini seçip bir ISO hani burn dosyası yazmayla USB'ye yazma aracıyla işletim sistemini nasıl Windows 10'a USB'ye koyuyorsunuz, nasıl CD'ye koyuyorsunuz? Aynı bunu da o şekilde koyup bilgisayara takıp çalıştırtabilirsiniz arkadaşlar. Ama benim tavsiyem Windows'ta çalıştırmanız ve arka planda çalışan yazılımların hepsini kapatmanız daha iyi olur. Bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.